Bismillahirrahmanirrahim. Olanlar oluyor. Olaylar hızlanıyor. Olayları okuyabilen görüyor neler olacağını. Adam içki içiyor. Cuma'ya giderim diyor. İçki içerim diyor. Cuma'ya giderim diyor. Ve ben Mehdi'yim diyor. Böyle insanlardan Allah'a sığınmak lazım. Bu aralar cinler çok kullanılıyor. Ümmeti Muhammed dikkat edin. Kodlamalar yapıyorlar. Allahu Teala'nın rızası için. Her cinci hocaya gitmeyin. Onlar da size kodlama yapar. Cini çeker sizden. Sonra belirli müddet sonra tekrar bırakır. Bir ömür boyu onlara para vermek zorunda kalırsınız. Sahtekar cinci hocalara kulak asmayın. Hakiki mürşidi kamillerden tedavi olmaya bakın. Şu anda sahte mürşidi kamilde çok gelecek olan geliyor. Dikkat edin. Nasıl Felak'ı, Ayetel Kürsi'yi çok okuyun. Ki kodlamalardan uzak kalın. Eğer evlerinizde beyaz kuvars taşı bulundurun. Beyaz kuvars taşı bunların şeylerini alır. Taşlarla ilgili sohbetlerim vardı. O sohbetleri dinleyin inşallah. Çok faydasını göreceksiniz.